Göğüs bölümündeyiz. Saatimizi ayarlıyoruz. 1 dakika maksimum floor press sağ yapacağım. Geçişte 15 saniye dinleneceğim. 1 dakika maksimum sol floor press yapacağım. 15 saniye geçişte dinleneceğim. Sonra maksimum dip push-up pozisyonunda plankte bekleyeceğim. Bench'te kullanabilirsiniz. Bench'iniz yoksa yerde de yapabilirsiniz. Yerde dirseğiniz yere değecek, sizi limitleyecek. Ama hiç problem değil. O da güzel bir çalışma. Ya da evde böyle kutu, düz bir zemin varsa bench gibi de yapabilirsiniz. Şimdi hazır mıyız? Hazırız. Başlıyorum. Yine dediğim gibi tempo burada önemli faktör. Tabii bu antrenmanda biraz daha ağır kilo dumbbell kullanmanız sizin için daha iyi olacaktır. Eğer beliniz çukur oluyorsa şu pozisyonda sizi rahatlatabilir. Bakıyorum. Evet, diyelim ki 1 dakika oldu. Geldim. Saatime baktım. 15 saniye bekliyorum. 15 saniye dolunca diğer taraftayım. Göğsüme, omzuma kadar indirmemde fayda var. Ne kadar dip o kadar iyi. Bütün göğsünüzü etkileyecektir dibe inerseniz. Dumbbell'ı böyle tutmanızı çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Şöyle hafif 45 derecelik açıyla. Evet, 1 dakika oldu diyelim. Bakıyorum saatime 15 saniye. Push-up dip pozisyonunda beklemek, göğsüm yere D yazacak. Değmeyecek. Yere çok yakınken bekliyorum. Geldim. Bu pozisyonda bekliyorum. Maksimum. Dayanabildiğin kadar. Sonra bittim diyelim. Ah bittim. 2 dakika dinleniyorum. 3 set yapacağım.